Milli mücadelede Mustafa Kemal ya istiklal ya ölüm parolasıyla düşmanla savaşırken bir yandan da içerideki hıyanet çeteleriyle uğraşmak zorunda kalmıştı. Öyle ki büyük taarruzu yönetmek üzere cepheye gidişini bile gizli tutuyordu. on dokuz Ağustos gecesi cepheye hareket ederken Anadolu Ajansı Mustafa Kemal'in Çankaya'da çay ziyafeti verdiği haberini geçiyordu. Önlem almak zorundaydı. Çünkü hainler pusudaydı. İşbirlikçi basın gemiyi azıya almıştı. Bandırma'da çıkan Adalet Gazetesi büyük taarruzdan iki gün önce şunları yazıyordu. Hürriyetin ilanında muharebeler dolayısıyla milleti mahv ve perişan eden Talat, Cemal, Mahmut, Şevket, Enver de gitti. Hamdolsun darısı Cani Mustafa Kemal başına. Bu gazetenin sahibi olan Ali Sami, Abdülhamit'in yaveriydi. Daha sonra tarihe Hain Ali Sami olarak geçecekti. O sıralar ümitsiz, çaresiz ve yılgın birçok insan vardı. Bu insanlardan Halide Edip Adıvar Amerikan mandacılığını savunurken Refi Cevat Ulunay da İngiliz himayesini istiyordu. Tam bağımsız Türkiye'yi savunan bir tek kişi vardı. Mustafa Kemal. İhanet zincirinin içinde sözde din adamları da vardı. Bunlardan en ünlüsü Konyalı Şeyh Zeynel Abidin'dir. Bu zat Kuvayi Milliye'ye karşı Konya olaylarının tarihçisiydi. Bir diğer isim de Damat Ferit Paşa hükümetlerinde Şeyhülislamlık yapan Mustafa Sabri Efendi'dir. Anadolu'daki milli mücadeleyi Eşkıya Harekatı ve bu harekatın önderi Mustafa Kemal Paşa'yı da baş şaki olarak gören bu hain, düşmanın İzmir'den denize dökülmesi üzerine Ermeni ve Rumlardan müteşekkil bir kuvvetle Türk ordusu karşısına çıkılmasını vahidetlere teklif edecek kadar aşağılık bir adamdı. İngilizlerin de işin içinde olduğu İngiliz Muhipler Cemiyeti, Teali İslam Kürt Teali Cemiyeti, irtica ve işgalin açık destekçisiydiler. Bu konuda Mustafa Kemal şöyle diyordu. İrtica hareketinin teşvikçisi İngilizler olup merkez zima da İstanbul'dadır. Mustafa Kemal önderliğindeki milli harekatı önlemek için çeşitli yolları deniyordu Damat Ferit Paşa hükümeti. Sivas Kongresi'nden önce milli harekata karşı bir mücadele başlatmıştı. bin dokuz yüz on dokuzda vali ve mutasarrıflara gönderdiği telgrafta Milli Ordu teşkilinin yasaklandığını bildirerek buna uymayanlara pek insafsız davranılmasını, gerekirse İstanbul Divanı Örfi'ye gönderilmesini emrediyordu. Gittikçe serpilip gelişen milli harekat karşısında acize düşen işbirlikçi İstanbul hükümeti, bazı şehzadeler başkanlığında olmak üzere Anadolu'ya bugünkü akil adamlar olan heyeti nasihalar gönderiyordu.
Bu hainlerin amacı çığ gibi büyüyen milli direnişe halkın katılmasını önlemekti. Bu hainler gittikleri yerde milli direnişi bir çapulcu harekatı olarak anlatıyor ve bu konuda halkı ikna etmeye çalışıyorlardı. O günlerden bugünlere geldiğimizde yine aynı şeyleri yaşıyoruz bence. Yüreğimi acıyla dolduran son günlerdeki ihanet tablolarına baktıkça yurtsever ozan Attila İlhan'ın sözlerini anımsıyorum. İşte yeniden tanzimat zihniyeti, yeniden mandacılık. Üstelik bu hainlerin içinde kendisine solcu diyenler var. Hadi şeriatçıları, bölücüleri, liberalleri anlıyorum. Ama bu namussuzlar kendine solcu deyip Türkiye'yi pazarlayanlar. Al birini vur ötekine. Bazı televizyon kanallarında her hafta hep birlikte boy gösteriyorlar. Söylediklerini alt alta yaz, oku, ihanet belgesi çıkar. Ve Ataol Behramoğlu'nun ölümsüz dizeleri çınlıyor kulaklarımda. Sizinle galiba arkadaş filandık. Işıklı günlerinde gençliğimizin. Hayalleriyle kanatlanırdık gelecek güzel Türkiye'nin. Fakat nasıl da değiştiniz birden, aranıp bütün o düşlerden buzlu sularında bencilliğin. Ne çok hain. Hayır, belki de değişmediniz. Aslınız belki de buydu sizin. Sadece zamana ayak uydurdunuz. Ortak ateşinde ısınıp gençliğin. Sonra neyseniz o oldunuz. Asıl kimliğinizi buldunuz. Uşağı oldunuz zalimin. Ne çok hain. Şimdi giydiğiniz her şey markalı. Tadını aldınız zenginliğin. O fotoğraflar parkalı markalı, uzak bir anısı oldu geçmişin. Fakat yine de yeri geldikçe el atıp eski albüme kullanıyorsunuz reklam için. Ne çok hain. Aynı arsız kibir suratlarınızda erkeğinizin, dişinizin. İçim bulanıyor karşıma çıktıkça ekranlarında T V'lerin. Kiminiz yeni yetme faşist çığırtkan, kiminiz kaşarlanmış sırtlan. Sanırsın kardeşi vampirin. Ne çok hain. Yoksul aile çocuklarıydınız, orta halli belki zengin. Soyluydu sizden anneniz babanız, sade yurttaşları Cumhuriyet'in. Siz hangi piç köklerden türediniz, kimsiniz, neden böylesiniz? Nasıl boğuldunuz içinde ihanetin? Ne çok hain. Zaman geçer, devran döner, yıkılır sarayı zindanı zalimin. Efendi uşağını terk eder, gereği kalmayınca hizmetin. Hele azıcık da diklendiniz mi, yersiniz kaçınılmaz tekmeyi. Hadi sıkıysa diklenin, ne çok hain. Kimliksizler, omurgasızlar, hedefisiniz şimdi lanetin. Ne hizmetinde olduğunuz iktidar, ne sahte parıltısı şöhretin. Kurtaramayacak sizi bu lanetten, halkın içinde yükselen nefretten. Artık hiç değilse susmayı deneyin. Ne çok hain.